Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin en önemli gündem maddesi ekonomidir. Ekonomi dediğiniz zaman vatandaş ne yiyor, ne içiyor, çoluğunu çocuğunu doyurabiliyor mu, yatağa aç mı giriyor, yaşam biçimini gerçekten sağlıklı bir şekilde sürdürebiliyor mu, İş bulabiliyor mu? Bütün bunların cevabı bu ülkenin ekonomisinde yatıyor. Şu anda maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nde 18 yıllık AKP iktidarından sonra ekonomi bitmiştir. Hazinede 5 kuruş para yok. Recep Tayyip Erdoğan yönetimindeki AKP iktidarı ekonomiyi sıfırlamıştır. Vatandaşın artık dayanacak gücü maalesef kalmamıştır. Erdoğan birinci, damadı ikinci bu ekonominin sorumlu kişileridir. Bunun neticesinde 18 yıllık kötü bir yönetimden sonra Erdoğan yönetimi vatandaşa acı reçete önermektedir. Bu acı reçetenin nereden geldiğini hepiniz biliyorsunuz. Bu eskiden IMF'ydi acı reçeteyi öneren, şimdi Recep Tayyip Erdoğan acı reçete öneriyor insanlarımıza. Vatandaşa bunun faturasını çıkartan zihniyetin dönüp kendisine bakması gerekiyor. Eğer vatandaşa acı reçete söylerken kendi yaşam biçimlerinde saraylarda devam ediyorlarsa, kendilerinden hiçbir özveride bulunmuyorlarsa onların bunu söylemeye hakkı yoktur. Reçetenin ikinci bölümünde Erdoğan, önümüzdeki aylarda hukuk devleti ilkesini güçlendireceğiz diyor. Adalet Bakanı Abdüllatif Gül çıkmış, yargı reformundan bahsediyor. Sanki adalet sistemindeki bütün mekanizmaları kendileri bozmamış gibi. Yargıya güven en dip noktaya düşmüşken bunun sorumlusu AKP iktidarı iken bu kadar rahat konuşabiliyorlar.
Şimdi de çıkıp yargıda reform yapıyoruz diyorlar. 18 yıldan beri kuramadığınız hukuk devletini sanki 2023'e kadar biz kuracağız ve piyasalara güven vereceğiz zihniyetini aşılamaya çalışıyorlar. Oysa ki buna inanacak Türkiye'de artık kimse kalmamıştır. Aylarca Anayasa Mahkemesi'nin kararlarının uygulanmadığı Enis Berberoğlu örneğinde olduğu gibi ülkede hukukun varlığından söz etmek mümkün değildir. Vatandaş sokakta röportaj veriyor. AKP iktidarı vatandaşı hemen alıyor ve tutukluyor. Bakın, insanlarımız özgürce bu mevcut iktidarı eleştiremiyor. Bu iki arkadaşımız sokakta sorulan, kendilerine sorulan sorulara cevap verdikleri için şu anda tutuklanmış vaziyetteler. Antalya'da sokak röportajı sırasında konuşan İsmail Demirbaş, verdiği röportaj sırasında ülkenin ekonominin gidişatını ve iktidarı eleştirdiği için tutuklandı. Antalya milletvekillerimizi grup başkan vekili olarak derhal aradım. Bu vatandaşımızın yanında olun dedim. Kendi sıkıntısını ifade ettiği için tutuklanan bu vatandaşın hem hukuki hem de sosyal anlamda ne gerekiyorsa yanında olun diye arkadaşlarımla konuştum. Bu vatandaşlarımız derhal serbest bırakılmalıdır. Onlar sadece çektikleri acının ve ızdırabı ifade etmişlerdir. Bunun bedeli hapis olamaz. Ekonominin kötü gitmesinin tek sebebi bu iki vatandaşımız değil. Ekonominin kötü gitmesinin bir tek nedeni var. Tek bir nedeni. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturan AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Recep Tayyip Erdoğan'ın göreve getirdiği damadının istifa etmesi yeterli değildir. İstifa etmesi gereken, bu milletin yakasından düşmesi gereken Recep Tayyip Erdoğan'dır. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan derhal istifa etmelidir.
Vatandaşı tutuklatarak, insanları konuşturmayarak, milletvekillerini cezaevine göndererek, kendisiyle yapılan hiçbir eleştiriye tahammül edemeyerek bu düştüğü durumdan kurtulamaz. Vatandaş isyan ediyor, bağırıyor. Bu diktatörlük son bulmalıdır diyor. Haksız mı? Kendilerini ifade eden insanların tutuklandığı, sokakta yürürken mikrofon uzatıldığında açım diyen insanların tutuklandığı bir Türkiye'de yaşamak istemiyorlar. O yüzden bu diktatörlük sonlanmalıdır diyorlar. Ülkenin %60'ı asgari ücretle geçiniyor. Bu ülkenin 85 milyon nüfuslu Türkiye'nin %60'ı asgari ücretle geçiniyor. Diğerleri de 3500 lirayı geçmeyen bir ücret alıyor. Değerli arkadaşlarım, onların dediği gibi 3 çocuk sahibi olan bir aile ve karı koca 5 kişi eğer geçinme derdiyle ilgili aldıkları tek maaş asgari ücretse ve sabah, öğlen, akşam simit yiyorlarsa, kiralarını ödüyorlarsa, elektrik ve su paralarını ödüyorlarsa, bu ailenin elinde ve cebinde bir tek kuruş kalmıyor. Şimdi sen bu aileye, o ailenin gözünün içine baka baka dişini sıkacaksın diyor. Sen sarayda oturacaksın, önünde yediğin önünde yemediğin arkanda olacak. İnsanlar açlığa mahkum edilmiş olacak. 3 çocuğun olacak. Onlara da bakacaksın diyeceksin. Ama simit parasına dahi para yetiştiremeyen vatandaşa dişini sıkacaksın diyeceksin. Vatandaşın dişini sıkacak hali kalmadı. Ya görevinden istifa et ya da derhal erken seçime git. Tek çare, Türkiye'nin tek çaresi budur. Bunu damat istifa kararını açıkladığında Türkiye piyasaları gördü. Hemen ekonomide düzelme oldu. Türkiye ne istiyor? Tüm dünyaya karşı güven istiyor. Eğer ekonomi güveni görürse düzelir. Güvenmedikleri kişi Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Değerli arkadaşlarım, evet onlar bu şekilde yönetiyorlar ama eğer bir erken seçim neticesinde Millet İttifakı'nın içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı söz konusu olursa şunu herkes bilsin ki Türkiye'de ben tarım yapıyorum, çiftçilikle geçiniyorum diyen herkes bilsin ki Türkiye'de üretilen hiçbir ürün Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında ithal edilmeyecektir. Buğdayı ithal etmeyeceğiz. Çiftçimiz üretecektir. Mısırı, mercimeği, fasulyeyi ithal etmeyeceğiz. Çiftçimiz üretecektir. Hiçbir öğrenci Türkiye'de okumak istiyorum diyen hiçbir öğrenci yurt bulamadım demeyecektir Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında. Türkiye'deki elini taşın altına sokan iş insanları dünyada eşit rekabet koşullarına sahip olacaklardır. Ve aile gelirleri sigortasıyla Türkiye'de hiçbir çocuk Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında aç ve açıkta kalmayacaktır. Biz felaketleri beklemeyeceğiz. Önceden tedbirlerimizi alacağız. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı Türkiye'de herkesin huzur içerisinde, refah içerisinde, demokratik ve özgürlük ortamı içinde yaşayacağı bir ülkeyi tekrar baştan tesis edecektir. Bunun sözünü şimdiden veriyoruz. Değerli arkadaşlarım, şu elimde gördüğünüz iki kitap AKP iktidarının baskısıyla Cumhuriyet Halk Partisi bastırıp yayınladığı için toplatma kararı almıştır. Şu iki kitap. Siz soruyorsunuz ya, Fethullahçı terör örgütünün siyasi ayağı niye ortaya çıkmıyor diye. Biz de sormuşuz. Bu kitapta neden ortaya çıkmıyor diye. Şimdi bu kitabın neden toplatıldığını size madde madde açıklıyorum. 1. Sormuşuz. ByLock kullandığı tespit edilen 215 bin kişilik FETÖ listesini devlet elindeyken neden açıklamıyor?
Neden açıklamıyorsun? Türkiye'nin FETÖ kanadının siyasi ayağı ortaya çıkar diye mi korkuyorsun? 2. 15 Temmuz darbe girişimi gecesi Cumhurbaşkanı'nın, Başbakan'ın, genel başkanların, bakanların, belediye başkanlarının HTS kayıtları neden açıklanmıyor? Ben bilmek istiyorum. Milletimiz bilmek istiyor. 15 Temmuz gecesi telefonun arkasından millete sokağa çıkın deyip tankların altında öldükten sonra ailelerine şehit yakınlarının parasını vermeyen Recep Tayyip Erdoğan nereye gitti? Ben bilmek istiyorum. Başbakan neredeydi? Bakanlar neredeydi? Bunun HTS kayıtları var. Neden ortaya çıkartmıyorsunuz diye soruyorum. 15 Temmuz darbe girişimi başarılı olsaydı kimlerin bakan, kimlerin devlet koltuklarına oturacağı belliydi, elinizde listesi var. Neden açıklamıyorsunuz? Neden açıklamıyorsunuz? İşte siyasi ayağın temsilcileri onlar. Millet bilmek istiyor. Baş başa verdiğiniz günleri hatırlıyorsunuz. Fethullahçı terör örgütünün lideri Fethullah Gülen'le AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi biz de soruyoruz. Bu kişiler isimleri Türkiye bilirse siyasi ayağının da kim olduğunu bilecekler. 15 Temmuz hain darbe girişimini araştırmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan araştırma komisyonunun gelip bilgi vermesi gereken MİT Müsteşarı ile Genelkurmay Başkanı'nın oraya gelmesini Recep Tayyip Erdoğan neden engellemiştir? Genelkurmay Başkanı ve MİT Başkanı ne biliyordu da bu komisyonun bilmemesi gerekiyordu? Bunu bilmek istiyoruz. 15 Temmuz darbe girişimini soruşturan savcılar neden görevden alındılar? Neden görevden alındılar? O savcılar neyi ortaya çıkartacaktılar ki onları görevden alarak engellediniz? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde darbe girişimini araştırma komisyonu raporu neden kamuoyuna açıklanmıyor?
Biz demek ki her şeyi yapmışız. Parlamento olarak bir araştırma komisyonu kurmuşuz. Darbeyle ilgili neler oldu oraya yazmışız. Milletimiz bilsin istiyoruz. Neden açıklamıyorsunuz? Neden engelliyorsunuz? FETÖ borsası nedir? Nasıl oluyor da parası olanlar kurtuluyor, garibanlar içeride kalıyor ve FETÖ borsasının önemli aktörleri kimlerdir? Bu avukatların mal varlıkları neden açıklanmıyor? İşte biz bu soruları bu kitapta sorduğumuz için bu kitap toplatıldı. Şimdi internet sitemizden dahi bu cevapları, bu soruları kaldırmamızı istiyorlar. Yeni bir yazı geldi. Bu sorduğunuz soruları internet sitelerinizden de kaldırın diyorlar. Neden? Toplumun hafızasını sıfırlamak istiyorlar. Soru soran vatandaşı tutukluyorlar. Soru soruyoruz, kitap yayınlıyoruz, kitabı toplatıyorlar. Soru soran milletvekilini hapse atıyorlar. İsyan eden akademisyenleri tutukluyorlar, meslekten men ediyorlar ve sonra da çıkıp diyorlar ki biz Türkiye'yi doğru yönetiyoruz diyorlar. Hayır, doğru yönetmiyorsunuz. Bırakın Türkiye'yi doğru yönetmeyi, Covid'le ilgili yapılan salgınla ilgili yapılan çalışmaların da hiçbir tanesini doğru yönetemediniz bugüne kadar. Türkiye'de Covid'le mücadelenin artık ipucu kaçmıştır. 65 yaş üstü insanların belli saatlerde sokağa çıkması yasak. Ne oldu? Bitti mi Covid? Yani o saatlerin dışında insanlar sokağa çıkarlarsa Covid'e yakalanmıyorlar mı? Bir tek Covid'e bulaşıcıyı 65 yaşın üstündeki insanlar mı taşıyorlar? Dün sağlık çalışanları tükendik ışık yak diye protestoda bulundular. İlk önce balkonlara çıkıyorsunuz. Sağlık çalışanlarını alkışlayalım diyorsunuz. Ama sağlık çalışanlarının hakkını, hukukunu onlara teslim etmiyorsunuz. Neden? Neden Covid'e yakalandığı zaman sağlık çalışanları meslek hastalığı olmuyor? Neden bunu kabul etmiyorsunuz? Neden sağlık çalışanlarıyla ilgili gerektiği kadar istihdamı sağlayıp da onların nöbet aralıklarını genişletip onların daha iyi hizmet vermelerinin önünde engel çıkartıyorsunuz? Bir sağlık çalışanına 7 TL ek ödeme yapıyorsunuz. 7 lira.
7 Türk lirası ek ödeme yapıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki sağlık çalışanından sen artık mutlusun, huzurlusun, git Covid ol, öl ama bu meslek hastalığı olmasın diyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'de şu andan itibaren hiçbir şey doğru yönetilmiyor. Ekonomi çok zor durumda. Sağlık çok zor durumda. Eğitim çok zor durumda ama Türkiye çaresiz değil. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi var. Çünkü Millet İttifakı var. Çünkü vatanını ve milletini her şeyin üstünde tutan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları var. Asla pes etmeyeceğiz. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Efendim, Sayın Muharrem İnce'nin açıklamaları oldu. Sayın Kılıçdaroğlu'na yönelik eleştirilerde bulundu ve tırnak içerisinde yalanın kurgu merkezi Cumhuriyet Halk Partisi'dir şeklinde de bir ifade.
Ne dedi?
Yalanın kurgu merkezi CHP'dir şeklinde bir tırnak içinde ifadesi oldu. Bu açıklamalara ilişkin bir değerlendirmeniz olacak mı? Ve bu açıklamalar bir disiplin sürecini de beraberinde getirir mi?
Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi yaklaşık 100 yıllık bir birikime sahip Türkiye'nin kurucu siyasi partilerinden bir tanesidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk genel başkanı, kuruluşun ve kurtuluşun lideri olan Mustafa Kemal Atatürk'tür. Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal yapısını zedeleyecek, onu rencide edecek. Hele ki Türkiye'nin bu kadar sıkıntılı bir döneminde Türkiye'yi mağdur eden bir iktidara karşı değil de Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığına ve birikimine ve kurumsal yapısına karşı söz söyleyecek bir yaklaşım hiçbir zaman doğru olmaz. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi demokrasiyle, özgürlükle, ifadelerin özgürce kullanılmasıyla da kendi iç yönetimini sağlayan bir siyasi partidir. Hem bu siyasi parti içerisinden hem de birçok partiden insanlar ayrılıp da Türkiye'de siyasi parti kurmuşlardır. 85'e yakın siyasi parti vardır. 86 olur, 87 olur. Türkiye Cumhuriyeti bunları kucaklar, değerlendirir ve gerçekten karşılıkları neyse milletimiz o karşılığı kendilerine verirler. Bizim birbirimizi yıpratmaya, birbirimizi gücendirmeye, birbirimizi kırmaya hakkımız yok. Böyle bir lüksümüz de yok. Çünkü önümüzde çok zorlu bir süreç var. Bu zorlu sürecin mimarları AKP iktidarı ve AKP'nin Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Eğer milletimiz için hepimiz birlikte mücadele etmezsek o zaman bu mücadelede sıkıntılar yaşarız. O yüzden hedefimiz bir, Türkiye'nin özgür, laik, demokratik bir parlamenter sisteme kavuşmasıdır. O gün gelinceye kadar milletin yüreğinde yer alan herkesin birbirine sarılarak mücadele etmesi gerekir. Teşekkür ediyorum. Başka sorusu olan var mı? Yok. Sağ olun.